Yıllardır bilgisayarlarla iç içe yaşıyoruz. Hayatımızın her alanında bilgisayar kullanıyoruz. Peki bu bilgisayarların donanımlarının ne olduğunu ve ne işe yaradıklarını biliyor muyuz? Gelin bu donanımlara daha yakından bakalım. Ayrıca yeni bir bilgisayar alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini de öğrenelim. Öncelikle bir bilgisayarın kullanıcı ile iletişimini sağlayan en önemli çıkış birimi monitörle başlayalım. Monitör, bilgisayarın mikro işlemcisinden gönderilen sinyalleri gözün görebileceği şekilde görüntüye dönüştüren cihazdır. Yani C P U tarafından işlenilen bilgilerin kullanıcıya iletildiği ortamdır. Yeni bir monitör alırken dikkat edilmesi gereken özelliklerse ilk olarak ekran boyutu olacaktır. Bu genelde inç olarak verilir ve ekran köşelerinin birbirine olan uzaklığıdır. İkincisi çözünürlük. Buysa ekrandaki yatay ve dikey piksel sayılarını gösterir, bu nedenle netlik için önemlidir. Üçüncü önemli kısımsa ekran yenileme hızı ve tepkime süresidir. Birimi hertz olarak verilir. Günümüzde yaygın olanları altmış, yetmiş beş, yüz yirmi ve yüz kırk dört hertz oranlarıdır. Hertz değeri ne kadar büyük olursa bizim için o kadar iyi olur. Şimdi de en önemli giriş birimi olan klavyeye göz atalım. Klavye üzerinde harf, rakam, özel karakterler ve özel fonksiyon tuşlarının bulunduğu bir bilgisayar giriş birimidir. Bilgisayar temelde klavye aracılığıyla yönlendirilir ve kumanda edilir. Klavyenin tuşlarına basıldığında basılan tuşun kodu bilgisayarın C P U'su tarafından değerlendirilmek üzere belleğe aktarılır ve yankısı ya da neticesi ekrana gelir. Mouse, ekrandaki öğeleri seçmemizi ve hareket ettirmemizi, bu öğelerin temsil ettiği işlemleri yaptırmanızı sağlayan bir giriş aygıtıdır. Klavye yardımcı bir donanım da diyebiliriz. Hoparlör ise elektrik dalgalarını ses dalgalarına çevirerek gerektiğinde sesleri yükseltip duymamızı sağlayan bir çıkış birimidir. Şimdi de bilgisayarın tüm hayati parçalarını saklayan kasaya bakalım. Bir bilgisayar kasası, bilgisayarı oluşturan parçaların içine takıldığı ve parçaları bir arada tutan metal veya plastik bir kutudur. Fakat içerisindeki parçalar bilgisayarın çalışmasını sağlayan ana donanımlardır. Bu donanımların en önemlilerinden birisi olan anakarta göz atalım. Anakart, fiberglass'tan yapılmış, içinde bakır yolların bulunduğu, bilgisayarın tüm iç ve dış donanım birimlerinin üzerindeki bağlantı portlarına bağlandığı, üstünde elektronik devre elemanlarının bulunduğu bilgisayarın en temel parçasıdır. Bu anakartı dış birimlere bağlamamızı sağlayan birimlerse portlardır. Burada birçok port bulunmaktadır.
Bunlar U S B portları. Flash bellekten yeni nesil mouse ve klavyelere kadar birçok cihazı bağlamamızı sağlayan portlardır. External SATA portu. U S B iki nokta sıfır bağlantısı yavaş kaldığından özellikle harici hard diskleri bağlamak için kullanılan bir porttur. Fakat U S B üç nokta sıfırın çıkmasıyla tercih edilmemeye başladı. LAN port veya Ethernet port. Bilgisayarın kablolu şekilde internete veya ağlara bağlanabilmesine yardımcı olan giriştir. P S iki portu. Bazı fare ve klavyeleri bağlamak için kullanılır. Fakat U S B bağlantıya göre düşük veri hızına sahiptir. Ses giriş çıkış portları. Mikrofon girişi. Ön hoparlör çıkışı. Harici ses girişi. Merkez hoparlör çıkışı. Arka hoparlör çıkışı. Ve S P D I F portu. Bu portun amacı ise tüm ses sistemlerini tek bir bağlantıyla bağlamaktır. İşlemci soketi işlemcinin anakarta takıldığı yuvadır. RAM slotları RAM'lerin anakarta bağlandığı yuvalardır. P C I Express ve A G P slotları. Ekran kartı ve Ethernet kartı gibi birçok donanımı anakarta bağlamamıza yarayan yuvalardır. Güç bağlantı noktası, güç kaynağından anakarta enerji iletmek için kullanılır. SATA bağlantı noktası, sabit disk ve D V D sürücüden veri transferi yapabilmek için kullanılır. BIOS pili genel olarak saati ve tarihi ayarlamak, donanımı tanıtmak ve özel ayarlamaların saklı kalmasını sağlayan bir pildir. Anakartın sade hali bu şekildedir. Bir bilgisayarın milyonlarca işlemi saniyeler içinde yapmasını sağlayan beyni C P U. C P U, bilgisayarın birimlerinin çalışmasını ve bu birimler arasındaki veri akışını kontrol eden, veri işleme görevlerini yerine getiren elektronik aygıtlara denir. Bilgisayardaki işlemci tıpkı bir insandaki beyin gibi hangi bilginin nerede olduğunu bilir, gerekli işlemleri gerçekleştirir ve gerekli yerlere göndermektedir. Bilgisayar üzerinde yapılan her işlem ve hareket işlemcinin bilgisi dahilindedir. Yeni bir C P U alırken temel işlemci frekansı, çekirdek sayısı, kaçıncı nesil olduğu, iç parçacık sayısı, ön bellek, veri yolu hızı ve termal tasarım gücü gibi birçok kısma dikkat edilmelidir.
Bir bilgisayarın olmazsa olmazlarının başına gelen donanımlarından birisi olan RAM'e bakacak olursak, bilgisayarınızda çalışan program verilerinin hızlı erişilebilirliğini artırmak için bilgisayar sisteminin hafızasında tutulması işine yarar. Bilgisayar sistemleri cihazlarında hafıza kelimesi çeşitli anlamlar taşıyabilir. Sabit diskte bir hafızadır, RAM de bir hafızadır. Sabit diskte veriler bilgisayar sistemini kapattığınızda da kalır. RAM ise elektrik kesildiğinde sıfırlanır ve veriler kayıt altında tutulmaz. RAM sabit diske göre tartışılmaz şekilde hızlıdır. Bu yüzden hızlı bir bilgisayar sistemi RAM hızının ve kapasitesinin büyüklüğüyle direkt ilintilidir. RAM kapasitesi yüksek bir bilgisayarda açtığınız on farklı program arasında geçiş yapmanız RAM kapasitesi düşük olana göre daha hızlı olacaktır. Çünkü yüksek RAM'de programla ilgili tutulabilecek veriler için daha fazla yer olacaktır. RAM'de yer kalmadığında bu bilgiler makinenizin sabit diski üzerinden yürütülmeye başlanır. Oyuncuların vazgeçilmezi ekran kartı. Ekran kartı, bilgisayarın yaptığı işlemlerin sonuçlarını monitörler ya da projeksiyon cihazları üzerinden bizim anlayabileceğimiz şekilde görüntülere dönüştüren bilgisayar parçasıdır. Yani ekran kartları bir bilgisayarın C P U'sunda işlenen verileri monitöre anlaşılır bir şekilde iletme amacıyla kullanılır. Bilgisayarın yaptığı işlerin sonucu ekranımızda görüntülenir. Monitörlerde yani çıkış araçlarında görülen sonuçlar ekran kartından gelen bilgilerdir. Ekran kartı alırken bellek kapasitesi, işlemci hızı, bit sayısı, RAM hızı, soğutma ve hafıza veri yolu hızı gibi konulara dikkat edilmelidir. Bu donanımlar çok yüksek derecede ısı üreteceği için soğutulması gereklidir. Bunun için birçok farklı soğutma sistemleri kullanılmalıdır. Kabaca anakart üzerindeki donanımları bu şekildedir. Bunlara ek olarak giriş çıkış birimleri gereklidir. Bunlardan ilki hard disk. Bilgisayarın kapatılması veya elektriğin kesilmesi halinde RAM'deki bütün bilgiler silinmektedir. Bellekte geçici olarak saklanan bilgileri kalıcı olarak saklamak için manyetik bir ortama aktarılması gerekmektedir. Bunun için de hard disk yani sabit sürücülerden faydalanılmaktadır. Sabit sürücüler bilgisayar elektriğe bağlı değilken veya kapalıyken bile güvenli bir şekilde veri saklamak için kullanılan hafıza türüdür. D V D sürücü. D V D ve C D'lerde bulunan verileri okuyan ve yazan bilgisayar donanımıdır. Son dönemlerde U S B belleklerin artması sebebiyle eskisi kadar çok kullanılmamaktadır.
Güç kaynağı. Tüm bu sistemler için gerekli olan enerjiyi sağlayan donanımdır. Diğer pahalı donanımlarınıza zarar gelmesini istemiyorsanız güç kaynağını biraz kaliteli almanız daha güvenilir olacaktır. Genel olarak bir bilgisayar kasasının iç dizaynı bu şekildedir. Bu videoda mühendisliğin biraz dışına çıkıp yüzeysel olarak bilgisayarın içerisindeki donanımları anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ayrıca sizlerden istek gelirse bilgisayarın çalışmasını daha derin ve detaylı anlatan bir video yapmayı düşünüyoruz. Bunun için kanalımıza abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Ayrıca her birinizin yorumlarını okuyup sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. İsteklerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Genç nesilleri mühendisliği sevdirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kendi içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Yeni videolarımızdan ve teknolojik gelişmelerden haberdar olmak içinse bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi birçok videoyu bulabileceğiniz Mühendis Beyinler forum sayfasını da göz atmanızı tavsiye ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.